Konumuza dalmadan önce o klasik ama çok önemli yasal uyarımızı hemen yapalım. Biliyorsunuz burada anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sunduğumuz bilgilerde eksiklikler, hatta yanlışlıklar bile olabilir. O yüzden lütfen sadece burada duyduklarınıza bakarak alım-satım kararları vermeyin. Olur da verirseniz yaşayabileceğiniz zararlardan bizim sorumlu olmadığımızı baştan belirtmiş olayım. Tamam, resmi kısmı hallettiğimize göre hadi şu cips paketlerinin sırrını çözmeye başlayalım. Hani markete gidersiniz ya, böyle kocaman, göz alıcı bir cips paketi alırsınız, eve bir gelirsiniz, açarsınız, içi hava dolu. İşte bu bölümde borsadaki bazı hisselerin neden tam da bu cips paketlerine benzediğini konuşacağız. Ve daha da önemlisi, o paketin içindeki gerçek cips miktarını nasıl anlarız, gelin birlikte bakalım. İşte hepimizin aklındaki o milyon dolarlık soru. Bir hisse ucuz mu yoksa pahalı mı? Yani aldığımıza değecek mi yoksa fena halde yanılacak mıyız? İşte bu sorunun cevabını bulmamızı sağlayacak çok ama çok önemli bir aracı bugün masaya yatırıyoruz. Şimdi şu cips meselesine geri dönelim. Düşünün, o parlak Megaboy yazan paketi görüyorsunuz. Gözünüzü alıyor, vay be diyorsunuz, bu paraya bu kadar cips, harika. Ama paketi bir açıyorsunuz, hüsran. İçindeki cips paketin belki de onda biri. İşte borsada da durum bazen tıpatıp aynı. Gördüğümüz o parlak değer, şirketin gerçekte ne olduğuna dair bize her şeyi söylemiyor. O zaman hadi başlayalım bu paketi açmaya. İlk durağımız paketin dışı. Yani o albenili, herkesin ilk gördüğü kısım. Piyasa değeri. Peki nedir bu piyasa değeri? Aslında çok basit. Şirketin borsadaki toplam değeri demek. Yani bir hissenin güncel fiyatını piyasada ne kadar hissesi varsa onunla çarpıyorsunuz, çıkan sonuç işte şirketin piyasa değeri. Bu yatırımcıların o an için o şirkete biçtiği toplam fiyat. Bu piyasa değeri ne kadar büyüyebilir diye merak ediyorsanız size şöyle bir örnek vereyim. Mesela Apple. Ocak iki bin yirmi ikide tam üç trilyon dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. Bakın, bu inanılmaz bir rakam. Bu, insanların o şirketin geleceğine ne kadar güvendiğinin, o paketin dışının ne kadar parlak göründüğünün en somut örneği. Tamam, paketin dışı harika görünüyor, anlaştık. Ama biz meraklıyız değil mi? Sadece dışına bakıp kanmayız. Şimdi o paketi açıp içindeki gerçek çips miktarına bakma zamanı. Yani şirketin defter değerine. Defter değeri, piyasadaki dedikodulardan, beklentilerden, popülerlikten tamamen bağımsız bir şey. Bu, şirketin muhasebe defterlerinde ne yazıyorsa odur. Hani derler ya kağıt üstündeki değeri diye, işte tam olarak o. En net haliyle şirketin öz sermayesine eşittir.
Hesaplaması da aslında çok basit. Şöyle düşünün, şirketin sahip olduğu her şeyi topluyorsunuz. Binaları, arabaları, kasasındaki parayı, her şeyi. Bu toplam varlıkları. Sonra bütün borçlarını da bir kenara yazıyorsunuz. İşte bu varlıklardan borçları çıkardığınızda elinizde ne kalıyorsa şirketin defter değeri yani öz sermayesi de tam olarak o. Yalnız burada çok önemli bir detay var. Dikkat! Eğer bir şirketin borçları varlıklarından fazlaysa ne olur? E o zaman öz sermayesi eksiye düşer. Bu durumda da biz bu piyasa değeri bölü defter değeri oranını hesaplayamayız. Yani cips paketini açmışız, içinden cips değil bir de borç senedi çıkmış gibi bir durum. Buna dikkat etmek lazım. İşte şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Paketin dışını, yani piyasa değerini öğrendik. İçini, yani defter değerini de öğrendik. Peki bu ikisini karşılaştırdığımızda ne oluyor? Gelin bu oran bize ne anlatıyor ona bakalım. Hemen somut bir örnek üzerinden gidelim. Mesela bir şirket düşünün, piyasa değeri yani paketin dışı on milyon dolar. Ama defter değeri yani içindeki cips miktarı sadece üç yüz bin dolar. Şimdi piyasa değerini defter değerine böldüğümüzde kaç çıkıyor? otuz üç virgül üç. Bu ne demek biliyor musunuz? Yatırımcılar bu şirketin kağıt üzerindeki değerinin tam otuz üç katını ödemeyi göze alıyor demek. Yani beklenti çok yüksek. Bu oranda bizim için kilit, adeta sihirli bir rakam var. bir. Eğer bir şirketin P D bölü D D oranı tam olarak bir ise bu şu anlama gelir. Piyasanın şirkete verdiği değerle şirketin muhasebe kayıtlarındaki değeri birebir aynı. Ne eksik ne fazla. Yani paketin dışıyla içi tam bir denge halinde. Peki oran birin üstündeyse ne olur? İşte o zaman piyasa şirketin geleceğine dair pozitif beklentilere sahip demektir. Yatırımcılar şirketin büyüyeceğine inanıyor ve bugünkü değerinin daha fazlasını ödemeye razı oluyor. Peki oran birin altındaysa? İşte o zaman işler ilginçleşir. Hisse kağıt üstündeki değerinin bile altında satılıyor demektir. Bu ya kimsenin fark etmediği gizli bir hazine olabilir ya da şirkette bir şeylerin yolunda gitmediğinin bir işareti de olabilir. Tam burada küçük bir parantez açmak istiyorum. Biliyorum böyle onlarca farklı analiz var ve insanın kafası karışabiliyor. Eğer ben bu kadarla uğraşmak istemiyorum, bana hap gibi net bilgi lazım diyorsanız size bir tavsiyem var. Abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayarak üyelere özel videolar seviyesine katılabilirsiniz. Orada finansalları ve grafiği sağlam şirketlerin analizlerini çok daha kısa ve öz bir şekilde bulabilirsiniz. Kafa karışıklığına son. Neyse, parantezi kapatalım ve konumuza geri dönelim. İyi güzel, oranı hesapladık, ne anlama geldiğini de konuştuk ama asıl soru şu, bu oran benim ne işime yarayacak? Yani bir yatırımcı olarak benim için neden bu kadar önemli?
Birincisi, potansiyel fırsatları tespit etmemize yardımcı olur. İkincisi, bir nevi gerçeklik kontrolü yapar. Çok popüler bir hisse için acaba fiyatı biraz abartılıyor mu diye kendimize sormamızı sağlar. Üçüncüsü, şirketin büyümesini takip etmek için harika bir göstergedir. Ve son olarak aynı sektördeki iki şirketi karşılaştırmak için mükemmel bir araçtır. Ama bakın, altını kırmızı kalemle çiziyorum, tek başına asla ve asla bir al ya da sat sinyali değildir. Yani toparlayacak olursak, P D bölü D D oranı bir hisseyi analiz ederken elinizdeki en önemli araçlardan biri. Adeta bir İsviçre çakısı gibi. Ama unutmayın, bu çakının sadece bir tane özelliği var. Doğru kararı vermek için alet çantanızdaki diğer tüm araçlarla birlikte kullanmanız gerekiyor. Evet, böylece bu önemli oranın da sonuna gelmiş olduk. Bu konudaki görüşlerinizi, olumlu ya da olumsuz her türlü yorumunuzu aşağıda bekliyorum. Hatta şu hisseyi de bir inceler misiniz dediğiniz bir şirket varsa onu da yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Ve tabii ki bu anlattıklarımı faydalı bulduysanız o beğen butonuna tıklamak da size kalmış. Daha fazla sohbet ve anlık tartışmalar için de Telegram'da Borsa Treni grubumuza hepinizi bekleriz.
Ve son olarak sorum size. Artık cips paketinin sırrını biliyorsunuz. Peki, bir sonraki yatırım kararınızı verirken sadece o parlak pakete mi bakacaksınız, yoksa elinizi şöyle bir daldırıp içindeki cips miktarını, yani P D bölü D D oranını da kontrol edecek misiniz? Yorumlarda buluşalım.